Evet.
Zamansız bir belge özelliği var. Şimdi bir tarafta vatandaş, İzmir'de evine icra gelen vatandaş iç çamaşırları icra dairesi tarafından internet üzerinde bir de satışa çıkarıldı. Yani bir tarafta bu var. Bir tarafta da şu var mesela geçen işte vergi ödemeyenler açıklandı. Muhalefet partilerinin vergi vermeyen şirketler araştırılsın önergesi AK Parti ve M H P oylarıyla da reddedildi. Yani bu arada Mehmet Şimşek kendince bir şeyler açıklıyor. İsterse bu şirketler de bir şey açıklasın diye de bu da senin listen. Ne diyeceksin? Kim ne vergi vermiş ya da vermemiş?
Sizin başlangıçta söylediğiniz şey geçerli. Yani Türkiye'deki Türkiye'de vergiyi iki yolla alınıyor biliyorsunuz. Bir doğrudan vergi, bir de dolaylı vergi. Şimdi doğrudan vergi artık herkes de biliyor gerçi, bunları çok fazla söylemeye de gerek yok ama yani şirketlerden alınan kurumlar vergisi, bu bol sıfırlı tabloların e, hepsi kurumlar vergisini e, işaret ediyor. Yani elli bin lira da var bu göstermiş olduğunuz tabloda, elli bin lira vergi e, veren e, şirketler de var. Hiç vergi vermeyen şirketler de var. Yani aldıkları ihalelere ya da yaptıkları karlara göre çok çok cüzi e, vergi veren şirketler var. Şirketlerin hemen hepsi böyle. Yani Türkiye'de bir milyon iki yüz bine yakın vergi, kurumlar vergisi mükellefi var. Ve e, bir milyon iki yüz bine yakın kurumlar vergisi mükellefinden hemen hiç vergi alınmıyor. Diğer tarafta da bu bir milyonun dışında kalan, ki bu bir milyonun içinde çok küçük şirketler de var. Diğer tarafta da dediğim gibi yani seksen milyon dersek seksen milyon vatandaş var. Bu seksen milyon vatandaş gelirin çok daha düşük kısmını almalarına rağmen ekonomiden çok daha fazla vergi veriyor. Çünkü çok basit bir sebebi var. Yani kaçacak bir alanları yok. Yani doğrudan kaynaktan vergileri kesiliyor. Maaşları yattığı an vergileri kesiliyor. Bazı yurttaşlar tabii vergi verdiklerinin bile farkında olmuyorlar. İkinci bir ayak olarak da şu söylenebilir. E, dolaylı vergiler. Yani gittiğinizde marketten ekmek aldığınızda vergi veriyorsunuz ya da işte süt aldığınızda vergi veriyorsunuz ama örneğin
Şimdi onu demiyorum. Gelelim. Bu şirketlerden mesela bunun üzerinden gidelim. Veya hafta sonunda yayınlanan kimler vergi hiç ödememiş, kimler gelirine rağmen veya teşviğe rağmen ne kadar cüzi ödemiş. Net somut şeyler üzerinden gidelim. Dolaylı vergiyi artık zaten herkes öğrendi yani.
Evet, maalesef. Yani maalesef değil, bu tabii o, ö, öğrenilmesi gereken bir şey. Mesela söyleyeyim, e, somut örnek Taşyapı. Şimdi Taşyapı yirmi dokuz milyar liralık ihale e, almıştı. Bu yirmi bir B sadece. Bunun dışında aldığı ihaleler de var. Onların da toplamını bulmak mümkün bile değil.
Hı hı.
Çünkü Türkiye'deki ihalelerin yüzde kırkı zaten kapalı kapılar ardında yapılıyor. Ne kadar e, tutarda ihale kime verildiği bile belli değil. Bu bir gazetecilik faaliyeti. Bu aldığım tabloda Çiğdem Toker'in e, verileri. Şimdi dolayısıyla şöylesi bir tablo var. Bir, yirmi dokuz milyar liralık ihale alıyor. Bu Taşyapı'nın sahibi e, böyle patronluktan, varlıklı bir aileden falan da gelmiyor. E, inşaat işçiliğinden gelen birisi. E, Ve örneğin işte bunun dışında, bu diyelim ki vergi vermiyor, bunun dışında e, yapmış olduğu kimi inşaatlar var. Bunlardan bir tanesi Beşiktaş'ta e, inşa etmekte olduğu beş yıldızlı otel. Şimdi siz e, bir ekmek alırken vergi veriyorken e, bu şirket beş yıldızlı otel inşaatında K D V falan vermiyor. Ya dolayısıyla bütün bunların faş olması bize bir şey gösteriyor. Vergi vermiyorlar ve vergiden kaçınıyorlar. Bu yasal olsa bile e, sonuçta meşru değil ve yani böylesi yoksullaşma dönemlerinde insanların tabii ki tepkisini çekiyor, tabii ki ilgisini çekiyor çok doğal olarak. E, sadece bunlar da değil, inşaat patronları, inşaat şirketleri tabii ki.
Kolin var, bak Kolin var, Gülermak var, Yapı Yapı var, Kalyon var, Kalyon var. Yani Kalyon'un aldığı, e, şey miktarıyla mesela çok cüzi kalmış hakikaten.
Evet. E, tabii yani bu, bu e, inşaat şirketleri için şöyle bir şey söylenebilir.
Verdiği vergi mesela.
Yani inşaat çok hızlı bir birikim modeli. Yani sermaye birikimini çok hızlı sağlıyor. Dolayısıyla yani hiç şu an ortada olmayan e, Kanal İstanbul bağlantı yolu, e, daha, Kanal İstanbul diye bir şey yok ama bağlantı yollarının ihalesi örneğin Taşyapı'ya verilmişti ve Taşyapı bu yolla e, milyonlarca belki milyarlarca lira kasasına indirdi ve karşılığını görüyorsunuz. Yani sıfırlarla dolu bir karne. E, diğer şirketlerde de söylediğiniz gibi yani Kolin'de de başka şirketlerde de böyle. Maalesef e, Türkiye'deki e, vergi tablosu bu. E,
Ya şey, Rönesans ya, şeyi yapan Rönesans, e, Beştepe'yi, işte belli şeyleri yapan Rönesans, e, matrahsız ya iki bin yirmi bir, iki bin yirmi iki, iki bin yirmi üçte.
evet.
Hani insanın şey diyesi geliyor, sizi gidi matrahsızla. <chuckles>
Öyle. Yani matrahsızlar diye bir şey de Türkiye'de artık yavaş yavaş belki kavramsallaşmaya da başladı. Ee, diğer tarafta da işte söylediğimiz gibi matrahlılar var. Onlar da doğrudan zaten hiç sorgusuz sualsiz e, maaşların yattığı gün vergi veriyorlar. Böylesi bir tablo var.
Yani Lizay Kuyumculuk var, Atasay var biliyorsunuz arkadaşlar.
Evet.
Ee, Ariş Hediyelik Eşya diye bir yer var. Ee, daha yani neler neler var ya. Yani Simpaş var. Bu arada Simpaş bir taraftan. Ya bunlar peki bir şey söyleyeceğim. Şey mi diyor? Cengiz Holding tabii ki var. Matrahsız o da. Peki şöyle mi diyorlar? Ya kardeşim biz zarar ettik. Ne gerekçe yani var mı gerekçe ya da rastladığın?
Ya birkaç gerekçe var. Bir tanesi zarar et, zarar gösteriyor olmaları. Ee, tabii bunun denetiminin yapılması lazım. Bunu biz denetleyemeyiz. Yani mali tablolarını e, bakanlığın görmesi gerekir ki yapmış oldukları açıklamada aslında buna e, ilişkindi. Şöyle bir şey söylüyorlardı. iki bin sekiz yüz on beş büyük mükellef var ve bunların e, yüzde yirmi yedisi yani e, yedi yüz altmışı, yedi yüz altmış adetinin e, vergi incelemelerinin devam ettiğini ve bu oranın da artacağına ilişkin e, bir ifadeleri vardı ve E, yedi yüz otuz beş e, şirketin de kurumlar vergisi mükellefinin de sürekli olarak zarar gösterdiğini e, kaydetmiş bakanlık. Şimdi bu oranlar tabii bize bir şey gösteriyor. Bir, bakanlık bu e, hadiseyi doğruluyor. Yani vergi vermeyen şirketler olduğunu e, ilk elden, birinci elden doğruluyor. E, fakat e, Türkiye'deki vergi mükellefleri adediyle bakanlığın vermiş olduğu e, rakamları kıyaslayınca karşımıza başka bir tablo da çıkıyor bence. Türkiye'de e, yaklaşık olarak işte söylediğim gibi bin iki yüz tane bir milyon iki yüz bin e, kurumlar vergisi mükellefi var. E, Türkiye'de seksen bin uluslararası şirket var. E, ve bu şirketlerin de yaklaşık olarak iki bin üç bin tanesi gerçekten çok büyük şirketler. Yani işte Ford Otosan, Hyundai vesaire vesaire gibi çok büyük şirketler. Şimdi bakanlık böylesi bir şey söylüyor. Gerekçeyi de e, anlatıyor ama şimdi bu e, bütün bunları incelemek birincisi ne kadar süre alacak? Ya bir şirketi incelemek ne kadar süre alır?
Bir şey söyleyeceğim. Gerçekten inceleyecekler mi Allah aşkına? Senin buna inancın var mı yani?
İşte ya bakanlığın en azından söylem düzeyinde e, söylem düzeyinde bile ben çok gerçekçi bulmadığımı e, anlatmak istiyorum. Çünkü e, bir milyon mükellefi de seksen bin mükellefi de e, geçmişe dönük de incelemeniz gerekir. Dolayısıyla bu şimdiye kadarki bu vergi e, sistematiğinin Türkiye'ye getirmiş olduğu yer. Dolayısıyla yani tatmin edici bir açıklama olduğunu ben sanmıyorum, düşünmüyorum. İnsanların da tatmin olduğunu e, düşünmüyorum. Çünkü bu e, buradan sorduğunuz soruya bağlamak gerekir. E, ne oldu da böylesi bir e, tabloyla karşılaştık? Yani bunun bunun cevabını yine hükümetin kendi açıklamış olduğu, hükümetin eliyle hazırlamış olduğu, e, vergi vermeyen e, vekille e, meclise getirmiş olduğu e, vergi paketi e, yanıtlıyor. Şunu söylüyorlar, vergi paketinde şu var. E, biz mealen söylüyorum, daha önce de söylemiştim sanıyorum. E, indirimler, istisnalar ve muafiyetler yoluyla e, nedeniyle biz kurumlardan vergi toplayamıyoruz. Biliniyor artık ama tekrar edelim. Yani yüzde yirmi beş e, kurumlar vergisi oranı Türkiye'de kağıt üstünde hala yürürlükte. E, daha önce yüksekti, yani iki binli yılların başında daha yüksekti. Bu gitgide düşürüldü, yüzde yirmi beşe çekildi. Ve bu yüzde yirmi beş e, fiili olarak Türkiye'de e, tedavülden kalkmış durumda. Yani Türkiye'de vergi, e, kurumlar vergisi oranı yüzde yirmi beş falan değil. Yani yine tekrar edelim, bunları tekrar etmek pahasına söylüyorum. E, bir emekçi yüzde yirmi yedilik dilim, dilime girecek e, Eylül ayında. Yani yüzde yirmi bir ile başlayacak, artan oranlı gelir vergisi var. E, orada TÜİK e, enflasyonu geçerli, hatta o oranın bile altında vergi dilimi artırıldı. Yani dolayısıyla e, zaten daha fazla alınacak. Ben onu yine hatırlatayım. Yani e, gelir vergisinde artış yüzde yüz otuz ilk altı ayda, kurumlar vergisinde artış yüzde altmış. Yani dolayısıyla bu şirketler niye vergi vermiyor? Bu şirketler neden e, e, gelir vergisinden çok daha e, düşük vergi veriyor? Bunun, sor, bunun cevabı aslında vergi paketinin kendisinde var. E, iktidar buna muhtaç. İktidar bunun, bu yola e, bir kere yani tırnak içinde baş koymuş durumda. Bakın e, bugün e, e, resmi gazetede bir şey yayınlandı. Daha doğrusu duyuruldu. Cumhurbaşkanı Erdoğan eliyle, e, imzasıyla e, düzeltelim. E, şöyle bir şey e, yayınlandı. E, Türkiye Uluslararası Doğrudan Yatırım Stratejisi belgesi yayınlandı. Şimdi bu belge e, bence çok çarpıcı bir belge. E, iktidarın sanayi politikasına ilişkin bir belge ama bugün konuştuğumuz meselelerle ilişkili olarak da doğrudan bize birkaç şey söylüyor. E, birincisi Erdoğan'ın imzasıyla başlıyor. İkincisi Erdoğan'ın yine Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın birkaç gün evvel e, yapmış olduğu bir açıklama vardı. E, otuz milyon e, milyar dolarlık bir teşvik paketi açık, açıklayacaklarını söylemişlerdi. Şimdi bunların içinde vergi
Ha, evet, şey çip, eee, üreten bir şey kuracağız falan diye. Sadece beş milyar dolar oraya aktaracak filan.
yüksek Evet. Yani yüksek teknolojili şirketlere bunları aktaracaklarını söylüyor.
Evet.
otuz milyar dolar, yani bir trilyon liraya yakın bir paradan bahsediyoruz. Ciddi bir paradan bahsediyoruz. Şimdi e, açıklamış oldukları e, uluslararası doğrudan yatırım stratejisi belgesi de e, şunu söylüyor. Yine Erdoğan'ın e, seslenişiyle açılıyor. E, direkt kendi ifadesini okuyayım isterseniz. Diyor ki bugün Türkiye rekabetçi iş ortamıyla, nitelikli insan kaynağıyla, jeostratejik konumuyla, cazip teşvikleriyle, güçlü finans sistemi ve makroekonomik uluslararası yatırımlar ve yatırımcılar için karlı ve karlı ve güvenli bir limandır. Şimdi bu çok önemli. Yani kar vaat ediyor, uluslararası yatırımcılara kar vaat ediyor. Onlar için güvenli bir e, liman olduğu söylüyor. Şimdi içinde içinde yeni vergi teşvikleri var. E, içinde kamu arazilerinin, hazine arazilerinin uluslararası sermayeye açılması var. Buna ilişkin planlar var. E, sadece e, toprağın değil suyun e, bu e, uluslararası sermaye gruplarına açılması var. Göllere güneş enerjisi sistemi kurmayı vaat ediyor. E, onun dışında enerji desteği e, vaat ediyor. Vaat ediyor da vaat ediyor. Yani vergi teşviğinden tutalım başkaca şeyleri. Dolayısıyla bu e, hükümet politikası aslında. Bugün itibariyle e, bugünü konuşuyoruz ama bunun derinleşeceğini düşünüyorum ben. Yani Türkiye'deki vergisizlik
Bu arada şu var, bu da vergi borcu silinenler de var. Yani o da dehşet. Bu ayrı konu. Yani Akbank'ından ya Güler Sabancı falan var.
tabii ya
Ayıptır kardeşim ya yani. Hakikaten rapor tutarına bak. dokuz milyon uzlaşılan tutar altı yüz elli bin lira. İndirim yüzdesi doksan iki nokta sekiz. Güler Sabancı ayıptır ya. Yani. Suzan Sabancı var. on milyon, eee, vergi borcu yedi yüz elli almasaydınız abi, ayıp olmuş.
evet burada pek çok sermaye